Yahudiler ve para. Bu iki kelimeyi bir arada duyunca akla hemen belli şeyler geliyor, değil mi? Genellikle klişeler. Ama bugün bu stereotiplerin çok ötesine geçeceğiz. Yahudi kültürünün paraya, hayırseverliğe ve topluma bakışının ardındaki o şaşırtıcı ve derin felsefeye birlikte dalacağız. Hadi bir düşünelim. Elinize bir anda böyle büyük bir para geçti. Belki bir miras, belki bir ikramiye. Yapacağınız ilk akıllıca hamle ne olurdu? İşte bu soru Yahudi kültüründe genellikle 13 yaşına gelen bir genç için çok gerçek bir soruya dönüşüyor. Yetişkinliğe adım attıkları o törende, yani bar ya da bat mitzvalarında hediye olarak ciddi bir para topluyorlar. Ve bu an sadece bir kutlama değil, aynı zamanda hayatın ilk büyük finansal ders için de mükemmel bir fırsat.
İlk durağımız işte bu ilk büyük seçim. Yani paranın değerini ve onu başkalarıyla paylaşmanın değerini öğrenmek.
Ve işte her şeyin merkezinde bu kavram var: Tzedakah. Şimdi bunu hayırseverlik diye çeviriyoruz ama bu tam olarak doğru değil. Tzedakah bir iyilik, bir lütuf değil, bir adalet meselesi. Sanki toplumsal bir denge borcu gibi, yerine getirilmesi gereken bir görev.
Peki o ilk büyük hediye bir gence pratikte ne öğretiyor? Sadece bütçe yapmayı ya da para biriktirmeyi değil, hayır. Paranın zamanla nasıl değerlendiğini, yani bileşik faizin gücünü, servetin aslında bir sorumluluk olduğunu ve belki de en önemlisi Tzedakah ilkesiyle kazancının %10 ila 20'sini başkalarıyla paylaşmayı. Tamam, bireysel sorumluluğu anladık. Şimdi gelin bu fikrin bir adım ötesine geçelim ve bütün bir topluluğun değerlerine ve bu değerler üzerine kurulmuş sistemlere bakalım. Burada da karşımıza ikinci bir kilit kavram çıkıyor: Chesed. Eğer Tzedakah daha çok adalet ve görevse, Chesed işin sevgi dolu iyilik kısmı. Hani hiç beklemediğiniz bir anda karşılıksız yapılan o iyilikler var ya, işte tam olarak o. Bu toplumsal destek ağının adeta çimentosu.
Peki bu sevgi dolu iyilik sadece güzel bir laf mı? Kesinlikle hayır. Bu Gemaç gibi kurumlarla ete kemiğe bürünüyor. Gemaç ne mi? Düşünün, gelinlikten bebek arabasına, matkaptan sandalyeye kadar aklınıza ne gelirse ücretsiz ödünç alabileceğiniz yerler. İşte bu topluluğun birbirine nasıl kenetlendiğinin en somut hali.
İşte şu söz her şeyi anlatıyor. Chaya Liberov diyor ki, tek bir gece için o kadar para harcamak bana mantıklı gelmedi. Ne yapmış? Gitmiş bir Gaymart'tan gelinlik kiralamış. Bu hem israfı önleyen hem de topluluğun o iyilik ekonomisini canlı tutan harika bir örnek. Peki bu güzel, küçük ölçekli yardımlaşma fikrini alıp devasa bir boyuta taşırsak ne olur? Yani Chesed fikrini alıp binlerce insana hizmet eden bir yapıya dönüştürürsek?
İşte karşınızda Johannesburg'daki Chevra Kadisha. Burası sadece bir dernek değil, Afrika kıtasındaki en büyük Yahudi sosyal yardım kuruluşu. Yani o toplumsal destek ağının adeta en tepe noktası.
Şu rakamlara bir bakın, gerçekten inanılmaz. Yıllık bütçeleri 354 milyon rand. 850 kişi çalışıyor. Ve Johannesburg'daki Yahudi toplumunun neredeyse dörtte birini, yani %22'sine dokunuyorlar. Ama asıl şaşırtıcı olan ne biliyor musunuz? Bütçelerinin sadece %4'ü devletten. Geri kalanı tamamen topluluğun kendi desteği. Bu, kendi kendine yetebilmenin inanılmaz bir örneği. Şimdi işin ilginçleştiği yere geliyoruz. Kuruluşun adı Chevra Kadisha. Anlamı kutsal toplum. Ve bu isim geleneksel olarak cenaze işleriyle ilgilenen dernekler için kullanılıyor.
Ama işte asıl gerçek bu grafikte gizli. Adı Cenaze Derneği gibi dursa da bütçelerinin tam %95'i yaşayanlara gidiyor. Evet, yanlış duymadınız, %95. Yaşlılara, çocuklara, engellilere, ihtiyacı olan ailelere. Defin hizmetleri ise sadece %5. Bu ismin ötesinde misyonun ne kadar hayat odaklı olduğunu gösteriyor.
Peki tüm bu modern yapılar, bu devasa bütçeler, bu toplumsal değerler, bunların kökeni nereye dayanıyor? Şimdi biraz daha derine inip işin antik temellerine bakalım.
Bu karşılaştırma çok çarpıcı, değil mi? Bir yanda binlerce yıllık Tevrat metinleri borçluyu koruyan, ona yeni bir başlangıç şansı veren ilkelerden bahsediyor. Diğer yanda ise günümüzün modern iflas yasaları. Temelde aynı fikri savunuyorlar. İnsanlara ikinci bir şans vermek. Fikir binlerce yıllık ama hala geçerli.
Bu durum akla şu soruyu getiriyor tabii. Antik dini yasalar Yahudiler arasında faiz almayı yasaklıyorsa, peki günümüzün finans dünyasında işler nasıl yürüyor? Bu ikisi birbiriyle çelişmiyor mu?
Cevap, Heter İska denen gerçekten zekice bir yasal formülde. Bakın, çok basit aslında. Verdikleri borcu ikiye bölüyorlar. Yarısı bildiğiniz faizsiz borç, diğer yarısı ise borç alan kişinin işine yapılmış bir yatırım sayılıyor. Borçlu da geri ödeme yaparken faiz değil de o yatırımın kar payını ödüyor. Böylece hem yasanın ruhuna uyulmuş oluyor hem de modern ekonominin çarkları dönüyor.
Tüm bu adalet, iyilik ve yardımlaşma kültürünü gördük. O zaman şu meşhur olumsuz stereotipler nereden çıktı? Gelin şimdi bu madalyonun diğer yüzüne, bu yanlış anlamaların tarihsel kökenlerine bakalım. Bakın, Orta Çağ Avrupa'sındaki tablo durumu çok net özetliyor. O dönemde Hristiyanlık faizle borç para vermeyi, yani tefeciliği yasaklıyor. Yahudilerin ise toprak sahibi olması, birçok zanaat loncasına girmesi yasak. Ne oluyor? Bu iki durum birleşince Yahudi toplulukları yapabilecekleri az sayıdaki işten birine, yani finans ve ticarete itiliyor. Bu bir tercih değil, neredeyse bir zorunluluk haline geliyor.
Peki, tüm bu bilgileri birleştirdiğimizde önümüze nasıl bir sonuç çıkıyor? Gelin büyük resme bakalım.
Bu Reddit kullanıcısının yorumu durumu harika özetlemiş aslında. Diyor ki, çoğunluk gruplarının azınlıkları belli işlere itmesi, sonra da bu yüzden oluşan stereotipler için yine o azınlığı suçlaması ne kadar ilginç. İşte tam olarak olan bu.
Kısacası bu bölümden aklımızda kalması gerekenler neler? Birincisi, Yahudi finansal etiğinin temelinde adalet, yani Tzedakah ve sevgi dolu iyilik, yani Chesed var. İkincisi, toplumsal destek ağları kültürün ayrılmaz bir parçası. Üçüncüsü, binlerce yıllık ilkeler modern dünyanın ihtiyaçlarına göre zekice uyarlanabiliyor ve belki de en önemlisi, o bildiğimiz stereotiplerin kaynağı insanların karakteri değil, onlara dayatılan tarihsel koşullar.
Ve bitirirken gelin hep birlikte şu soruyu düşünelim. Tüm bu örneklerden sonra bir topluluğun kendi üyelerine olan asıl borcu, asıl sorumluluğu nedir? Ve bizler kendi topluluklarımızda bu sorumluluğu ne kadar yerine getiriyoruz?